Geliyor.
Evet.
Evet.
Maşallah.
Bir balık. Bugün maşallah tam istediğimize bak. Biraz önceki düşen balığımız çok küçüktü. Bunların büyümesi gerekiyor. Şu an evet. Balığımız çok mükemmel bir ala. Evet, görüyor musun Mahmut Bey?
Evet, görüyorum.
Çok mükemmel bir ala. Bunu çok güzel sevelim. Bu balığımız çok harika bir balık. Şu an çıkaracağız.
Senin de maşallahın var Devlet Usta. Barajda balık bırakmadın ha.
Yok abim ya. Kısmet ya. Her zaman bu şeyi bulamazsın. Ee, balık avını. Bugün havamız çok rüzgarlı.
Evet.
Ve gayet de güzel hava oluyor. Bütün arkadaşlara rastgele diyorum.